Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biz? Yiğit. Aa, beş yıldızlı otelde arkadaşlar. Yemek menüsüne bakacağız. Tatlı menüsüne bakacağız. Neler varmış? O sütlaç. Çok güzel. Baklava var. Aa, yaş pasta al bakalım bir dilim. Gel gel bak baba yaş pasta alıyor. Gel yaş pasta. Bak gördün mü? Ay, yaş pasta alacağız arkadaşlar. Aa, devrildi pastamız. Tutayım ver bakalım. Haydi. Tabağımı, aha burada gel. Koy bakalım. Haydi. Evet. Yaş pastamızı aldık mı? Yarım almışız evet. Bölük bölük oldu yaş pastamız. Al bakalım tut babası. Evet Yiğit gel. Gel gel. Başka neler varmış? Ne o? Hangi tatlı? Baklava mı? Wow evet. O zaman bir tabak daha alalım. Bir dakika bekle getiriyorum. Bir tabak daha alalım. Arkadaşlar tatlı menüsünden. Gidiyoruz evet. Bir dilim de iki dilim mi? Sen de yiyecek misin? Aa, zaten büyükmüş baya.
Bir tane yiyeceğim ben.
Evet. Tamam bir tane de ben. Bir tane de ben ama neyse. Evet. Başka ne varmış? Geçelim. Aa, yaş pasta bitmiş buradaki. Bunlar çok değişik ve güzel pastalar. Yiğit gel bir bakalım. Bak bak gel burada ne var? Yiğit gel. Dur masamıza koyalım. Vay biz de diyorduk. Biz de diyorduk ki bu yaş pastayı kim bitirdi böyle? Bu enişte bitirmiş ya. Şuna bak. Wow. Al böyle koyalım. Kimin o? Ha, annem gelin. Tamam biz de başka iş, Sedat. Gel. Haydi nereye? Haydi bakalım. Nereye oturalım? Bak şu karşı taraf boş. Gel. Gel. Gelin gelin hadi. Gel. Gel gel Yiğit gel. Gel bakalım. Masa arayacağız arkadaşlar. Her taraf dolmuş. Hatta dışarıda mı yeseydik? Dışarı nasıl? Sıcak mı? Tamam biz buraya koyalım. Gelin bir daha hadi. Gel Yiğit. Çantayı da bırakalım, masamız dolu oldu belli olsun. Ha. Haydi bakalım gel. Gel gel yemeklere bakalım. Gel koş koş. Hadi ne varmış? Koşuyoruz. Yemek ne varmış acaba? Gel gel hadi. Aa Selma. Sen de pastanın yarısında Selma almış diyorduk biz, bu pastalar nereye gitti?
Anne
Hadi. Ne konuşuyorsun?
havuza gireceğim mi? Diye. Ben de değil mi? Girme sen.
Havuza gireceğiz.
Ben takla atıyorum bak.
Değil mi?
Takla atacağım.
Hadi gel. Gel gel yemeğe gidiyoruz.
Havuza bak. Anne Şöyle takacağım.
Tamam gel yemeğe bakalım. Gel hadi.
Ben atlayacağım. Ben de takacağım.
Tamam. Yemeğe bakalım. Baba nereye gitti? Gel Yiğit gel. Gel gel. Babaya bakalım. Koş.
Takacağım.
Koş koş, baba nerede? Aha baba orada çorba alıyor. Koşalım koşalım koşalım. Ne varmış ne varmış? Evet. Ne varmış çorbada?
Ben bir çorbaya götüreyim.
Çorbada ne varmış?
Şehriye.
Başka?
Ha, ekmeği alacağım. Bir de şey var yanında.
Ne varmış? Bakalım ne? Arkadaşlar bugün sebze çorbası varmış. Böyle ve taş ekmeği. Ekmek alacağız. Ne alıyoruz? Tam buğday mı düz ekmek alıyoruz değil mi? Tamam. Gel Yiğit gel, bıçağı ellemez, gel gel. Gel. İsteğe göre burada da kızartabiliyoruz arkadaşlar. Değil mi Yiğit? Hadi yemek menüsüne bakalım. Masaya bırak onu. Yiğit gel gel yemeğe bakalım. Yiğit, Yiğit. Şşt. Yiğit gel yemeğe bakacağız. Yiğit laf dinlemiyor. Masamıza çorbamızı yerleştirdik. Hadi gel gel Yiğit. Gel. Gel gel. Hadi. Ne yapacağız şimdi? Yemeklere bakalım. Tamam mı? Hadi. Gel gel önüne bak önüne. Yiğit gel. Bakalım neler varmış.
Kaşık alacağız ya.
Tamam alırız, bir yemek alalım da hadi. Gel pilav alalım gel. Bakalım neler varmış. Çok acıktık arkadaşlar.
Ben yemem, ben yemem bak.
Tamam. Şimdi tabaklarımızı buradan alıyoruz arkadaşlar. Böyle sıcak sıcak tertemiz konuluyor. Yemek menüsüne bakacağız. Neler varmış. Pilavı biraz çok koyalım. Altını üstünü böyle karıştır. Karıştır. Karıştır, karıştır. Heh, pilavı çok koyalım. Pilavı çok seviyoruz arkadaşlar biz. Bir, bir, sen de yiyeceksen biraz daha şey.
Yeter ki.
Hadi Yiğit sen nereye bakıyorsun? Gel gel.
Burada ne var?
Orada mutfak. Gel.
Nasıl?
Ee, ne var? Bakalım. Et neymiş o? Et bonfile mi?
Fasulyeli.
O olabilir. Başka ne varmış bakalım.
Al bir şey al.
Gel bir git şöyle karşıya. Ona göre oradan alalım. Burada ne varmış? Balık yemeyiz. Bunu yemeyiz. Ee, az karnıyarık var. Ondan alabilirsin. Karnıyarık var. Patates yemeği, fasulye, makarna, dolma biberi. Tamam ondan koy sen bir bayağı.
Yeter.
He, hiçbir şey yok ki.
Yeter yok mu?
Yani öyle şey yok. Et sote, şey, tavuk sote de olabilir. Tamam, et sote alalım. Ee, dolma biberi var.
Alayım mı yanına?
Ben yemem gibi. Bir kaşık anca alırım. Eğer yiyeceksen ona göre al.
Bir tane alayım mı bir tane?
He?
Bir tane.
İyi, can çektiyse al bakalım.
Ben yiyeceğim, alayım mı?
Yok yok. Ee, yeşil fasulye var. Patates yemeği var. Yiğit. Ne yiyeceksin? Karnıyarık, evet. Karnıyarıktan şey yapalım. Oturtma tarzı arkadaşlar. Menüde bugün o var. Değil mi Yiğit?
Tamam.
Tamam. Hadi gidelim. Şu iç, iç tarafta ne varmış bir bakalım. Gel Yiğit. Aa, bugün iç taraf boş. Bugün iç tarafta bir şey yapmamışlar. Salatamızı da alalım. Sedat e, salatayı alalım. Ver tabağı elime.
Ekmekle kaşık al. Ne alacağım?
Salatayı. Dolduracaksın ya salata. Hadi.
Salataya gerek yok ya.
E, ben yiyeceğim salata. Salatasız ben yemek yiyemem. Yiğit gel. Onu oraya birleştirme. Dur dur ben ayrı tabak vereyim bir dakika. Arkadaşlar. Yiğit gel. Yiğit. Ver bu.
Al.
Heh. Tabaklar da çok acayip sıcak.
Hey, istiyorsan şey girsen bundan al biraz daha.
Ee, tamam. Sen şey ha, ondan koy. Bir de ne var? Yiğit gel bir Yiğit. Ee,
Al da şundan atayım yeter ya.
yani güzel bir salata şey karışımı yap. Değil mi Yiğit? Yiğit. Şey ee, cin biberi turşusu şey yapalım. Ha, sen bunu bir elinde tut Yiğit. Sen de önüne gel babanın. Babanın önüne gel. Bırak onu. Babanın önüne gel bir. Bak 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 bak. Aynen.
Hadi.
Dur aha, bir daha bir daha. Bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de turşumuzdan koyalım. Tamamdır.
Tamam o hamsili turşuyu ben.
Bakın bu çeşitler var böyle arkadaşlar.
Ezme yersen ezme al tamam hadi.
Ha, ezme hangisi?
Evet. Anam benim istediğim abi şu.
Ne istiyorsun?
Üç sene şöyle.
Ne istiyorsun? Evet, ne istiyormuş? Ha, barbunya. Barbunya. Ee, bir de cin biberi turşusu koyalım şu ileride.
Biber getirdim la.
Getirdim ama o da güzel oluyordu. İyi hadi bakalım. Hadi gelin masamıza.
Şu ekmeği çata kaşığı al gel kaşığı.
Ekmek. Ha, kaşık kaşık alayım, tamam hadi. Kaşık ne tarafta?
Yarım ekmek bize kaşık.
Şu çorba tarafında. Ben gidiyorum hemen. Hemen arkadaşlar. Üç kaşık alalım. Üç kaşık. İki çatal. Aa, pasta gelmiş bir kalpli. Kalbin alt kısmı gitmiş. Ve çatal alalım. Masamıza doğru gidelim. Yemek çeşitleri. Bir de burada meyve çeşitleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elma bitmiş. Şeftali, nektar.
Evet. Şu anda masamıza gidiyoruz. Ve ulaştık. Yiğit. Güzel mi? Tatlı güzel mi? Güzel mi? Bana bak bir. Arkadaşlar ne söylüyorsun?
Abone olmayı.
Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bay bay yap bir bakayım arkadaşlara. Bay bay.